Koroner B T anjiyografi veya sanal anjiyografi, kalbe giden ve kalbi besleyen damarların bilgisayarlı tomografi ile üç boyutlu görüntülenmesini sağlayan bir görüntüleme yöntemidir. Sanal anjiyografide koroner anjiyografiden farklı olarak normal bir B T çekimi gibi koldaki bir toplar damardan küçük bir iğne ile kontrast madde verilerek kalp damarları görüntülenmektedir. İşlem son derece basittir ve yaklaşık hazırlıklarıyla beraber on dakika sürmektedir. İşlem sonrası normal hayata devam edilebilmektedir. İşlem sonrasında elde olunan görüntüler bir iş istasyonunda üç boyutlu ve çoklu planlı olarak değerlendirilmektedir. İnceleme sırasında kalp damarlarının lümeni, damar duvarları, damarın yapısal seyir anomalileri, kalpten çıkan büyük damarlar ve görüntü alanına giren akciğerler değerlendirilebilmektedir.